Herkese yeniden merhabalar. Şimdi burç özelinde 14 Mart konuşuyor olacağız. Bir tane video çektim. 14 Mart'ın zaten o da ilk videomda 14 Mart'ın genel etkisi. Onu muhakkak dinlemenizi tavsiye ederim. Hem astroloji hakkında fikriniz olsun hem tutulma neymiş öğrenmiş olursunuz. Tabii ki burada da burcunuz özelinde elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Yükselen burcunuzu dinlemenizi çok tavsiye ederim. Ben de ya da başka bir astrologda doğru olan yükselen burcu dinlemektir. Neden derseniz çünkü haritalarımızın başlangıç noktası yükselen burcumuzdur. Doğduğum anda güneş hangi burçta seyahat ediyorsa evet burcum odur. Mesela şu an 11 Mart, Mart ayında 11'inde güneş balıktan geçer. Bu yüzden de şu an doğanlar balık burcudur. Ama bu onun doğum haritasının başlangıç noktası anlamına gelmez. Bu onun doğduğu anda güneşin nerede olduğunu gösterir. Doğduğum zamanı ve lokasyonu gökyüzünde temsil eden nokta yükselen burçtur. Şöyle düşünün, dünyanın her yeri aynı saat dilimini mi kullanıyor? Mesela Türkiye ile Amerika aynı mı? Ne oldu o zaman? Ben 11'de doğdum, benim gördüğüm anın manzarasıyla oradakinin farklı olacak. Ne olacak? Benim bunu bir standartize edebilmem lazım. Uzayı konuşuyorum, dünyayı konuşmuyorum. Dünyadan bakış açısını konuştuğum için de benim nerede olduğumun bir önemi var. Yani zamanın bir anlamı var. Doğduğum zamanı, bakın ansal anlamda söylüyorum. An, zaman kavramı. Doğduğum zamanı gökyüzünde temsil eden nokta benim haritamın başlangıç noktasıdır. Bu da yükselen burçtur. Bu yüzden de hepimizin haritası, yani birinci ev dediğimiz o başlangıç noktası yükselen burçtur. Bu yüzden de ısrarla bunu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ah bizlerin de problemi işte maalesef hepimiz değil mi böyle ya ezanda doğuyoruz ya bilmem ne de doğuyoruz. Yani net bir saatimiz yok ama bilenler yükselen burcunu dinlerse çok tutarlı olur. Ama bilmeyenler için tabii ki güneş burcunu dinlemesine bir sakınca yok elbette ki. Yükselen koçlarla başlayalım. Yükselen koçlar aslında bence bu ayın ikinci tutulması olan 29 Mart tutulmasında nasibini alacaklar. Ama bu tutulma da 6. evlerinde gerçekleşiyor. İş ve sağlık alanında gerçekleşiyor. Aslında onlar için iş hayatında bir yapılanma süreci 2023 Mart'tan beri devam ediyor. İş hayatı, mesleki konular, buralar bir değişim istiyor. Benzer zamanlarda sınandıkları çok oluyor. Ya bir yapılanma içerisindeler zaten de. Şimdi de gökyüzü diyor ki neredesin iş hayatında? Hayalini kurduğun bir yerde misin? Konfor alanından çıkabildin mi? Bu durumları bir çöz diyor. Hayatınızda konfor alanınızdan çıkmak, fazlasıyla hizmet ettiğiniz ama belki de karşılığını yeterince göremediğiniz bir mesleğe, bir iş yerine veda etmek anlamına gelecektir. Bu arada ara ara kabuğunuzdan gerçekten çok çıkmıştınız ama burada gökyüzü sadece şunu sorguluyor aslında. Konfor alanınızdan çıkmak, belki yurt dışıyla çalışmak, belki ne bileyim yıllardır çalıştığınız bir yere veda etmek şeklinde hayalini kurduğunuz bir alana geçmekle ilgili sorumluluk almanız gerekiyor. Sağlık konularına gelecek olursak evet dikkat çekici. Başak ne yazık ki tam da sağlık evinizi yönetiyor. Tabii sağlıkçı da <laughs> olabilirsiniz ama sağlıkçı olsanız da olmasanız da sağlık vurgusu yüksek zamanlar. Özellikle de gökyüzü şunu anlatıyor. Kendinizle ilgili ya da başkasıyla ilgili sağlık problemleriyle uğraşırken bağımlılıklarınızın ve korkularınızla yüzleşmeniz gereken bir alanı anlatıyor. Yani mental sağlığı koruyacak işleri anlatır burası.
O yüzden de böyle bağımlılıkları bırakmak, yeme içme bağımlılığı, uykuyla ilgili böyle ya da böyle sigara, alkol bağımlılıklarını bırakmak için bu tutulma çok güzel olur. Sağlığınızı korumak adı altında. Aynı zamanda duygusal bağımlılıklarınızı, yani o konfor alanınızdan çıkartacak duygusal bağımlılıklarınızı bırakmak için çok güzel olur. O yüzden bu 14 Mart tutulması ruhsal sağlığı korumak için mevcuttaki sağlık rutinlerinizi değiştirmek adına bir etki barındırıyor. Ya da başkalarıyla ilgili sağlık problemiyle ilgilenirken de kendi akıl sağlığınızı, ruh sağlığınızı korumaya çalışın. Bunu atlamayın diyor gökyüzü. Yükselen boğalara geçelim. Yükselen boğalar için hiç fena değil. <laughs> Açıkçası bu zor bir tutulma ama yükselen boğalar için bence kötü değil. Aşk hayatı ve çocuk konuları çok ön planda. Aşk hayatıyla ilgili aslında Eylül ayından beri böyle bir karar alma aşamasındalar. İşte kimileri aşka veda etti, kimileri veda etmek üzere krizler yaşıyor, karar veremiyor falan. Biraz aşk hayatı hareketli. Evet, bu tutulma biraz tamam mı devam mı der ama hiç korkmayın. Yani biten de iyi ki bitiyor, başlayan da iyi ki bitiyor. Tabii ilişkiler adına böyle başlangıç, işte bir üst aşamaya geçirmek falan çok tatlı olur. Bu konuda gayet güzel. Ayrıca benim burada da diğer ilgilendiğim konu özellikle de mesleki konularda değişimde sevdiğiniz işi yapmakla ilgili. Bu yaratıcı bir yönünüz olabilir, bir yeteneğiniz olabilir. Bunu harekete geçirmek için çok güzel çalışır. Aynı zamanda hayalini kurduğunuz bir iş yeri, kariyer planlaması. Bu anlamda rota değişikliği için bu tutulma size çok fayda edecektir. Lütfen mantıklı değil de biraz daha duygusal seçimler yapın kariyerle ilgili. Yani ben burayı hayal ediyordum işte. Ben aslında şurayı hayal ediyordum. Benim aslında şöyle bir yeteneğim var, buradan para kazanmak istiyordum dediğiniz böyle biraz daha kamusal duruş değil de daha böyle hani hayalsel bir duruş istiyor olabilir hayat sizden. Kariyerinizle ilgili böyle bir değişim yapabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili de gelişmeler olur ama kötü değil. Onların gelecek planlarıyla ilgili sevindirici, böyle hayallerini gerçekleştiği bir haber ya da karar çıkabilir. Çocuk konuları ile ilgili de çok destekleyici bir tutulma bu. Yükselen burcu ikizler olanlar zor, kolay değil çünkü kare açı alıyorsunuz. Tam bir kare açı. Yükselen ikizler için bence son 6 ayda çok rahat ve huzurlu değildi ve bu da onlardan bir tanesi. Kariyerde değişimi artık kaçınılmaz kılıyor. Yaşam alanlarınızda bir değişim olması gerekiyor kariyerinizle ilgili. Taşınma, yer değişikliği, şehir ülke değişikliği ya da hakikaten iş yerinizin lokasyon bazlı değişimi bu tutulmayla gerçekleşecektir. Gökyüzü diyor ki mevcut bulunduğun ya da çalıştığın lokasyonda kriz var. Evinde, iş yerinde bir kriz var. Bunu çöz diyor aslında. Bu kriz biraz şöyle, içinize sinmiyor. Yani hani emek veriyorsunuz ama sanki çok da ilerlemiyor gibi. Ya da sanki sadece sizin emeğinizle gidiyor gibi. Böyle evinizde, yuvanızda ya da yaşam alanlarınızda bu tarz bir krizi tecrübe edeceksiniz. Ama 10. evde bir hani Satürn'le birlikte bir şey var, Güneş var. O yüzden de kariyerde parlamak için de biraz hayallerinizin üzerine gitmeniz de gerekiyor. Yani hani tam büyüme açısı ama büyümek için de biraz konfor alanından çıkma açısı dediğimiz hani idare ettiğiniz, taşıdığınız bir alana veda etmeniz gerekiyor.
Bu arada bekar insanlar ama ilişkisi olan insanlar için burası evliliği çok destekler. Özellikle de bu tutulmayla ve Haziran ayı döngüsünde böyle bir karar alırsanız güzel de olur. Ama biraz böyle kendinizi büyütebilmek için konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor. Böyle fazla idare ediyorum, fazla taşıyorum falan değil. Ha bu arada bir süredir de çok konfor alanınızdan çıkmış olabilirsiniz. Olsun, yani bunu bu yapılanma olarak düşünün. 30 yıllık bir yapı inşa ediyorsunuz hayatınızda. 30 yıllık bir statü inşa ediyorsunuz. En azından sınırlar belli oluyor. O yüzden de burası konfor alanınızdan çıktığınız bir etkiyi anlatır. Yükselen burcu yengeç olan insanlara geçelim şimdi. Yükselen yengeçler için aslında 3-9 aksı yurt dışı, yabancılar, uluslararası iş ve ilişkiler için çok güzel. Yani böyle ah ben bir Fransa'da yaşasam falan diyenler için bu tutulma çok destekleyici. Ama illa bir hayal olması gerekiyor. Yani hayalini kurduğunuz bir lokasyon gibi düşünebilirsiniz. Ya da bu böyle illa valizinizi aldınız gittiniz olmak zorunda değil. Ya ben işte yurt dışında bir firmayla iş yapsam süper olur. Ya da yaptığım işi dış dünyaya aktarsam çok güzel olur. Bu nasıl olabilir? Evet, günümüz teknolojisinde sosyal medya yapıyor. Belki yaptığınız işi sosyal medya üzerinden tanıtmak çok güzel olur. Burada büyüme planı yapabilirsiniz. Teknolojik yöntemlerle dış dünyaya açılmayı hedefleyebilirsiniz. Ya da bir yayımcılık işi, değil mi? Mesela bir kitap yazarsınız, akademik bir çalışma yaparsınız ve bunu dış dünyaya duyurabilirsiniz. Yani evrensellik verir. Harika. Böyle bir hayali gerçekleştirmek için çok güzel. Mevcut çevrenizi biraz değiştirmeniz gerekiyor zaten bence. Yakın çevre ilişkilerinizde biraz krizler var. Kardeşler, kuzenler, yakın arkadaşlar, iş arkadaşları dediğimiz bulunduğunuz çevreyi değiştirmek bu tutulmada ve bundan sonraki 1,5 yılda harika olacaktır. Ha, bu arada yakın çevrenizdeki krizlere de biraz hazır olmanız gerekiyor. Duygusal krizler. İlk videoda anlatmaya çalıştım bunu. Değer duygusunu baz alarak bir çevre hani güncellemesi güzel olabilir. Ortaklı bir gündeminiz olsa bile kendi sınırlarınızı belirlemeyi unutmayın burada. Çünkü yakın çevre ilişkileri biraz böyle değişim istiyor olabilir. Yeni bir çevreye katılmanız daha iyi olabilir hayatınızda. Yükselen burcu aslan olan insanlar için, yani burası şimdi 2-8 aksı direkt iş hayatını anlatıyor. Yükselen aslanlar son 3 yıldır böyle yani ya yurt dışına gitti ya böyle kendini açtı, ya açtı yani <laughs> hakikaten bulunduğu çevreden uzaklaşmak konusunda çok destekliyor gökyüzü. Bu tutulma da tam bunun tutulması. Ama bu kez Aslan burcuna çok uymayan böyle hayali gerçekleştir tutulması bu. Şimdi aslanlar biraz daha böyle statüyü önemser. Hop ben nerede çalışıyorum bakalım şeklinde böyle bir dış görünüşü önemser yükselen aslanlar. Ama gökyüzü diyor ki tamam bunu hayal et ama hayal ettiğin sahnede dur. Hayal ettiğin iş yerinde çalış. Hayal ettiğin bir hani kitleye ulaş şeklinde bir etkileşim bırakıyor olacaktır. O yüzden de mümkünse varsa yetenekleriniz, sahne sanatları, yaratıcı yönünüz, kreatif bir alandan iş yapma potansiyeliniz varsa muhteşem. Lütfen sorumluluk alın. Ama böyle dediğim gibi o biraz mantıksal düşünce tarzından uzaklaşmanız gerekebilir. Hayal dediğimiz şey biraz böyle olacaktır diyebiliriz. Bir ara vereceğim. Yeniden geldim.
Aslanlar için konuşuyorduk. Hayalini kurduğunuz iş ve meslek konusuna bence sorumlu kalmanız şahane olacaktır. Ayrıca burada mesela Eylül ayından beri yaklaşık olarak iş hayatıyla ilgili problem yaşayan, yani bir değiştirsem süper olur ama emin de olamıyorum, ya hak ettiğim terfi zam da göremiyorum gibi herhangi bir problem yaşıyorsanız, iş arayanlar da buna dahil, mevcut işinizde işte terfi alamıyorsunuzdur, zam alamıyorsunuzdur ya da işte bir şekilde hani o şeyi kıramıyorsunuzdur dediğimiz Eylül ayından beri uğraştığınız bir konu varsa gözünüz aydın. Bu size çok iyi gelecek bir etki. Bana sorarsanız böyle 27 Nisan civarı hayatınız hareketlenecek. Bir de şunu söyleyeceğim. Hangi işte, hangi meslekte çalışıyor olursanız olun, vizyonunuzu uluslararası, evrensel bir vizyona taşımanız gerekiyor. Bu öyle illa pılımı pırtımı topladım yurt dışına gittim değil. Daha teknolojik olmak, daha akıl ve bilimi kullanmakla ilgili olmalıdır. Burada da kalabilirsiniz bunu yaparken, tabii ki Türkiye'de, ülkemizde de kalabilirsiniz. Ancak bunu yaparken vizyonunuz daha teknolojik, daha bilişimsel bir alana gitmekle ilgili olsun. Yaptığınız işi, ürünü ya da hani her ne hizmet sektörü ise bunu sunuyorsanız daha bilimsel, daha böyle evrensel bir platforma katabilmeniz gerekiyor. Çağa ayak uydurmanız gerekiyor ki bunu zaten siz çok iyi yaparsınız bence. Bu tutulmada bunun için bir şans ve fırsat veriyor diyebilirim. Sağlık alanında özellikle de ameliyat, tedavi, girişimsel işlemler gündeminizde olabilir. Daha çok başkalarının sağlık problemleriyle ilgili ilgilenmeniz gereken durumlar olabilir. Balık Başak aksa hepimizi bir yerde sağlıkta yakalar zaten. Bu değilse Eylül ayında. Bu yüzden de biraz bunları artık hani görmezden gelmek yerine neyse yapmamız gereken bunun sorumluluğunu almak şahane olacaktır. Yükselen burcu Başak olanlar, ah <laughs> aman tanrım yani. Başaklar için bence zor bir yıl. Yani hani insanlar bazen görüyorum böyle çok güzel yorumlar falan yapıyorlar ama Başaklar için hiç kolay bir yıl değil. Kabuklarını kırıyorlar. Şimdi gökyüzü ki Başak gibi davranma. Yani yükselen Başak, ben nasıl Başak gibi davranma diyeyim. Ama böyle olmanız gerekiyor. Başkaları için yaşamamanız gerekiyor. Başkalarına hizmet etmek, başkalarını mutlu etmek. Yani ister ev olsun, ister iş yeri olsun. Yani aman idare ederim, aman taşırım, sorun değil diye. Yani hiç gerek yok. Kendiniz için yaşamayı seçeceksiniz ve bunu yaparken de ilişki, anlaşma ve ortaklıklarda şekil değiştirmeniz gerekiyor. Kendi değerinizi bildiğinizde daha iyi bir eş, daha iyi bir anne, daha iyi bir işte baba, daha iyi bir işçi, çalışan olacaksınız. Kendi değerinizi bilmediğiniz için bugün bu hezeyanları yaşıyorsunuz. Kendi sınırlarınızı, kendi ruhsal sağlığınızı koruyamadığınız için bugün o kabuktan çıkmak istiyorsunuz. Bu yüzden de hayalini kurduğunuz iş yeri, hayalini kurduğunuz iş ortaklığı ve keza hayalini kurduğunuz ve böyle hani size sunulmuş bir kılıf olarak değil de sanki bunu siz seçmişsiniz gibi hayatta seçimler yapmanız gerekiyor. Evet, Eylül ayından beri pek çoğunuzun hayatında güçlü değişiklikler oldu. Belki sağlık alanında sınavlarınız da olmuştur ama özellikle de böyle bilmem kaç yıldır bilmem nerede çalışan insanların hayatları değişti. İşte ne bileyim kaç yıllık evliliğim böyle oldu. Kaç yıldır bekarım şöyle bir ilişkim başladı şeklinde Köklü bir seçimsel değişiklik oldu. Önemli olan kişinin gelip gitmesi ya da seçimlerinizin değişmesi değil. Önemli olan sizin değişmeniz burada. Size verilen konu aslında başkaları için yaşamak, kendin için yaşa demek bu. Evet, böyle sizin kurallarınız vardır. Günlük hayatta bile bu kurallardan vazgeçmeniz gerekiyor maalesef. Mesela o bardaklar orada dizili olacak. Olmasın. Hayattaki kontrolü elinden alırım. O bardakların hepsini şangır şungur kırarım ve sen de o bardakları oraya koymaman gerektiğini öğrenirsin diyecek. Ufacık bir davranıştan kocaman kararlara kadar hayatın yönetilemez olduğunu, yönetmenize gerek olmadığını anladığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Bu yüzden de salın biraz ya. <laughs> Yani hakikaten böyle akışa bırakın. Şöyle etrafınıza bir bakın bakalım. Salan insanların hayatı çok mu kötü gidiyor? Gitmiyor. Öyle bir şey yok zaten. Bu yüzden de biraz hayatı salmayı öğrenmeniz gereken ve beraberinde de seçimlerinizi değiştirmeniz gereken bir zaman diliminden bahsedebiliriz. Sağlığa dikkat, sağlık konuları zaten Eylül ayından beri bir gündeminizde olmuştur. Hiç korkmayın, rutin kazanmanız gerekiyor. En değerli şeyin önce kendi akıl sağlığınız ve ruh sağlığınız olduğunu, sonra beden sağlığınız olduğunu hatırlatan bir gökyüzü var. Bunları sağlamanız gerekiyor sadece. Yükselen teraziler, bence 29 Mart daha önemli yükselen teraziler için ama biraz hani hakikaten psikik alanlar çok yoruyor. Ruhsal sağlığı korumak çok zor bu tutulmada. Evet, iş ve sağlık alanında problemler ve değişim süreçleri var ama bu anlamda kendi ruhsal dönüşümlerini tamamlamaya çalışıyorlar. Zor bir tutulma bence. Çünkü hani ister iş hayatında yaşadıkları kısıtlama olsun, ister ilişkilerdeki hezeyanlar olsun, ister böyle köklü değişimlerle ilgili yaşamaya çalıştıkları olsun. Şu an 14 Mart diyor ki akıl sağlığını koru. Çünkü burada aslında onlarda da benzer bir durum var. Bir süredir ben demeyi öğrendi yükselen teraziler. Özellikle de 2024 gerçekten çok vurucuydu. Biz ve ben alanında ben demeyi ve kendi sınırlarını çizmeyi öğrendiler. Şimdi bunu uygulamaya çalışıyorlar. Yani hayal ettikleri ve ben diyebildikleri işler, ilişkiler kurgulamaya çalışıyorlar. Ama bunu yaparken de hala böyle bir vicdan azabı, böyle yanlış mı yapıyorum, kırıyor muyum, döküyor muyum şeklinde ruhsal bir hezeyan yaşıyorlar. Hiç öyle bir şey olmasın hayatınızda. Çünkü burası sizi zaten başkalarıyla ilgili problemlerle uğraşırken kendi sağlığınızı, ruhsal sağlığınızı korumanız gereken bir noktayı anlatıyor. Başkalarının sağlık problemleri, kendi sağlık problemleriniz çok yıpratıcı olacaktır. İş hayatı, iş arkadaşları yıpratıcı olacaktır. Dediğim gibi bu sizin için psikolojik bir sınavdır aslında. Ama hani şeyi hiç unutmayın. O ben ve biz sınırlarını hazır çizdiniz. Değer görmüyorsanız vicdan yapmanıza gerek yok. İş yerinde de bunu yapmanıza gerek yok. İlişkilerde de bunu yapmanıza gerek yok. Bunu duymaya da ihtiyacınız var bu arada. Çünkü siz hep böyle yani bilirsiniz o şey, yaptığınız şey doğrudur ama hani hiç o vicdan bir huzurlu olmaz. Olsun, merak etmeyin, ben sizin yanınızdayım.
Ben demeniz gerekiyor. Sınırlar koymanız gerekiyor. İş ve ilişkilerde evet değişim kaçınılmaz. Hayalinizi kurduğunuz işleri kurmakla ilgili çok güzel bir dönem. Ama vicdan susmayacaktır. Boş verin susmasın. Siz kendi hayalinizi ve mutluluğunuzu seçmeye çalışın. Psikoterapiler, astrolojik danışmanlıklar çok uygun olur. O yüzden de biraz böyle ruhsal şifa alanlarına yönelmek, biraz izolasyon size kendinizi çok daha iyi hissettirecektir. Çok korkunç rüyalar görürsünüz bu dönemde. Hiçbirini ciddiye almanıza gerek yok. Bilinçaltı değişim sürecidir burası. İzolasyon zamanı. Yükselen akrepler vallahi çok güzel. Yani yükselen akrepler artık güzel bir şey söylüyorum diye ağlayacağım. <laughs> Ama gerçekten güzel. Yükselen akrepler çok yorgun. Çok zor bir kış geçirdiler gerçek anlamda. Çünkü yönetici gezegenleri Mars retrodaydı. Kasım, Aralık, hatta Ocak ayının başına kadar falan kıyamam. Yani gerçekten çok yıpratıcıydı. Ancak şimdi güzel haberler var. 5. evde, mutluluk evinde bir güneş var ve kuzey ay düğümü var. Gökyüzü diyor ki mutluluğuna engel olan krizli durumları yok et hayatından. Arkadaş çevrenizi bir değerlendiriyorsunuz ya bir süredir. Hani ben bu kızla niye arkadaşım? Ya bu adam benim hayatımda ne yapıyor şeklinde sorguluyorsunuz ya. Çok güzeldi bu sorgulama. Akrep burcunda bu mutluluk kavramı ile ilgili arayışlarda şöyle değişimlere gitmeniz gerekebilir. Mesela bilmem kaç yıldır arkadaş ortamınız vardır ve siz hep sinemaya gidiyorsunuzdur. Şimdi diyeceksiniz ki bir dakika ya, ben sinemadan o kadar da hoşlanmıyormuşum, arkadaş ortamım böyle diye. Ben aslında tiyatroyu seviyormuşum şeklinde orada bir şekil değişikliğine gideceksiniz. Eğlence, mutluluk alanlarınızda bir fikren değişiklik. Yani böyle taşıyıp idare etmek yerine biraz daha böyle kendi sınırlarınızı ve gerçekten kendinize ait hissettiğiniz mutlulukları seçmeniz gerekiyor. Bir de böyle sizin kıyamam, böyle sevdiklerinize karşı aşırı verici olma ve böyle hani tüm duvarlarınızı aşağı çekme haliniz var ya, bunu normalde çok yapmıyorsunuz ama sevdiklerinize karşı müthiş yapıyorsunuz. Tam da bu alanda diyor ki benim bunu yapmama gerek yok. Yani benim işte atıyorum astrostatik hayatımda kalacak diye bu kadar özverili olmama gerek yok. Ondan ne görüyorum sonuçta şeklinde bir sorgulama olacaktır. Ve bu bakış açısıyla mutluluk için sorumluluk almak en başta aşk hayatı için. Bir kere bekarsanız bu tutulma döngüsü size kesin aşk verecek, onu söyleyeyim ve öyle hesap kitap ve sizin ilerletmeniz gereken bir anlam olmayacaktır. Keza çocuk sahibi olmak için bu tutulma çok güzel ama biraz akışlı olmayı istiyor gökyüzü. Aman işte ya şöyle olursa ya böyle olursa ya şuradan işte yanılırsam falan şeklinde böyle çok obsesif olmayın. Akışlı olun, hani kısmetse olur, nasipse olur şeklinde bu tarz bir duygusal teslimiyetle gelebilecek bir aşk ve çocuk kavramları söz konusu olacaktır hayatınızda. Aynı zamanda burası sevdiğiniz işi yapmak ama biraz daha böyle yaratıcı yönünüzle ilgili. Resim, müzik, edebiyat, yaratıcı bir yönünüz, sahne sanatları, kreatif alanlarınızdan para kazanmakla ilgili böyle hayalini kurduğunuz bir iş ve mesleği oluşturmak için de çok güzel bir tutulma olacaktır. Yükselen burcu yay olan insanlar, valla burada ev, evlilik, yuva, aile olmakla ilgili bir karar alıyorsunuz belli ki. Burası sosyal statünüzü değiştiriyor. Evlilik kararı alınabilir, taşınma, yer değişikliği olabilir, evlilik içerisinde bir kararınız söz konusu olabilir. Bir de lokasyon bazlı değişiklikler bazen böyle şey de olabilir. Kurduğunuz aile yapısıyla ilgili yaşanılan problemler sonrasında bir yaşam alanı değişikliği olabilir. Bu da mümkün. Aile hayatınız biraz ön planda olacaktır.
Ayrıca aile bireylerinden biraz daha baba, eş, patron gibi lider ve yönetsel figürlerle ilgili kişilerle uğraşmanız gereken durumlar olabilir ailede. Biraz onlarla ilgili bir yani iletişimsel olarak krizlere açık olabilirsiniz. Azıcık sakin olun o konularda. Bir de sosyal statüsel değişim. Mesela işiniz değişir ama bu lokasyonunuzu da değiştirir şeklinde işte yaşadığınız yer, çalıştığınız yere bağlı olarak bir değişim olmasını da bekleriz. Böyle bir şey mümkün. Mesela ofis ortamınızda bir değişiklik. Yani ben artık şurada çalışacağım, ben artık şu ilçede çalışacağım şeklinde bir değişim de söz konusu olabilir buralarda. Yükselen burcu Oğlak olanlar güzel bir tutulma bence. 9. evden güzel açı alıyorsunuz. Mahkeme, hukuk, adalet konuları ile ilgili çok güzel. Yurt dışı, yabancılar, uluslararası iş ve ilişkilerle ilgili bir sonuçlanma bekliyorsanız çok güzel. Özellikle de Eylül ayından beri kamu, devlet daireleri böyle hani hukuk, adalet gibi konularda beklediğiniz bir haber, bir sonuç, böyle hak edişsel bir konu varsa bu sonuç, bu karar gelecektir. Bu konuda çok destekli. Uzak diyarlar, yabancılar, uluslararası iş ve ilişkilerle ilgili görüşmeler ve bunların sonuçlanması için bu tutulma çok güzel. Böyle bir hani ne diyeyim, yabancılarla ortaklı bir vize, pasaport işi vesaire, bir iş anlaşması, sözleşmesi konusu söz konusu olacaktır. Bir de biraz eğitim hayatıyla ilgili enteresan gelişmeler verir burası. Eğitim, akademi, buralarla ilgili bulunduğunuz çevreyi terk etmeniz gerekebilir. İşte eğitim için Ankara'ya gitti, eğitim için Erzurum'a gitti gibi böyle bir lokasyon bazlı eğitimsel durumunuz olabilir. Eğitim, sınav, akademi ile ilgili özellikle de Eylül ayından beri bir uğraşınız olduysa bu konularda çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Bir de akraba ilişkileri çok mercek altında olacaktır. Daha çok uzak akrabalar. Yani sizinle direkt bağlantısı olmayan eşimin ailesi, eşimin annesi, işte ne bileyim böyle bilmem nerede yaşayan akrabam şeklinde böyle çok yakınınızda duran akrabalarınız değil de uzak akrabalarla ilgili bir kriz yaşayabilirsiniz. Ya da zaten Eylül ayından beri bu tarz akraba ilişkilerinizde bir problem varsa biraz daha artık onunla ya kardeşim ben görüşmüyorum, senin bana hiçbir hayrın yok şeklinde bir restleşme olabilir. Bu hukuksal boyutta da bir restleşme olabilir. Hukuk, adalet konularıyla ilgili güzel sonuçlar alacaksınız ama burada başlangıç yapsanız bile bunu biraz daha sonuçlanması için Eylül ayına ihtiyacınız olur, haberiniz olsun. Yükselen burcu Kova olan insanlar için konuşalım. Sağlık, aman tanrım, sağlığınıza ne olur dikkat edin. Yükselen burcu Kova olan insanlar için ameliyat, tedavi, girişimsel işlemler çok ön planda olacaktır. Tabii hani böyle bunu kötü olarak düşünmeyelim. İyileşmesi gereken bir şey iyileşecek gibi düşünelim. Ama biraz atlamamak gereken bir zaman dilimi. Kötü bir alışkanlığı bırakmak için muhteşem, işte sigara, alkol bilmem ne bağımlılığı gibi bir diyete başlamak, spora başlamak için harika bir zaman dilimi. Bunlar için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ortaklı paralarla ilgili bir değişim söz konusu olabilir. İşte X kişiyle ortaktım, şimdi Y kişisiyle ortak olacağım şeklinde bir gündem söz konusu olabilir. Ya da mesela bir alım satım mevzusu vardır hayatınızda. İşte ev alım satım, işte araba alım satım bilmem ne.
Ya da miras, nafaka, tazminat gibi böyle hukuki sistemden beklediğiniz bir parasal gelir vardır. Bu konuların hepsinin çözümü için bu tutulma çok güzel olacaktır. Burada benim size şöyle bir tavsiyem olacak. Özellikle de iş ve para konuları ile ilgili. Biraz daha böyle hani kamusal duruş, ailem ne der, aman bilmem kaç yıl çalıştım dediğiniz yerleri yıkmanız gerekebilir. Daha böyle işte hani kabuğunu kırmak aslında orası da. Bir de yaptığınız işte daha böyle geleneksel değil de daha vizyoner, daha böyle işte evrensel, daha böyle uluslararası bir vizyona katılabilecek işler çok daha uygun olur. Ama iş ve para konuları merkezinizde olacaktır. Bu tarz alanlarda bir değişim süreci olacak gibi gözüküyor. Hak edilmiş paraların alınması için de güzel bir etki. Ve yükselen balıklar. Aman tanrım, olay sizde oluyor. Neyse ki Kuzey Ay düğümü burcunuzda. Önce sağlığınıza dikkat edin diyeceğim. Gökyüzü size bir yıl boyunca beden sağlığı, ruh sağlığı konusunda önem vermeniz gereken durumları anlatıyor. Bu biraz ilahi hak ediş bu arada. Yapılan haksızlıkların, böyle artık şuralarınıza gelen noktaların artık çözümüyle ilgili bir gündem veriyor bu gökyüzü burada. İlişkilerinizin tamamında, hem evlilikte, yuvada, ailede, hem de mesela iş hayatındaki ilişkilerinizde hakkınızın yendiğini düşündüğünüz bir yerde adalet geliyor diyebilirim. Burası hak ediştir. Yani sizin dışınızda bazı durumların çözümünü bekleriz. Evliyseniz eşinizle ilgili ya da bir iş ortaklığıyla birlikte çalışıyorsanız bu tarz alanlarda bir değişim bekleriz. Bu arada ilişkisi olmayanlar için burası bir ilişki verebilir. Mevcut evlilikte, ilişkide, ortaklıklarda mesela sizin emek verdiğiniz bir durumda size hak ediş gelecektir diyebilirim. İlişkiler adına 6 ay boyunca hayatınızın merkezi çok ön planda olacaktır. Evlilik, ilişkiler, ortaklıklar konusunda ama sizin çok bir şey yapmanıza gerek yok açıkçası. Sadece böyle biraz daha şey yapmaya çalışın. Böyle akışta olun, teslimiyette olun ki zaten kıyamam, siz böyle insanlarsınız. Olanı kabul etmek şeklinde çok daha uygun olacaktır. Bedensel değişim için de bu tutulma harika bir tutulma olacaktır. Böylece bitirdim. Umarım çok güzel olur bir tutulma. Benim anlattığım negatif şeyler umarım hayatınızda hiçbir şekilde gerçekleşmez. Anlattığım güzel gelişmeler bollukla olsun inşallah, kolaylıkla olsun. Dediğim gibi bu tutulma tam 6 ay boyunca hayatımızda olacak elbette ki. Size böyle bazı doğum günleri, bazı doğum yılları verdim. Aşağıda yerlere koyulacak işte artık neresi oysa <laughs> orası. Konuşamadım. Onlara bakın, eğer o günlerde doğduysanız, o yıllarda doğduysanız direkt etki alanlardansınız. O zaman bu tutulma tam da size kadersel bir müdahaledir. Dediğim gibi etkisi 12 Şubat'tan beri hissediliyor. Birazcık Nisan ortasına kadar hissedilir güçlü bir şekilde. Bir de Haziran ayına dikkat çekeceğim bu konuda. Bu tutulmayı en güçlü hissedeceğimiz zaman dilimleri bunlardır. İlk videomdaki konuları dikkate alın. Neyi seçmeniz gerektiğini orada anlatmış oldum. Yeniden görüşmek üzere. Hepimize hayırlı olsun.